Sen de git. O da gitsin. Farkında mısınız? Artık şaşırmıyorum. Her şey videodaki gibi. Her şey videodaki adamın dediği gibi oluyor ya. Siz hiçbiriniz bana güvenmediniz. Hiçbiriniz inanmadınız bana. Ama Nezih abi öyle mi? Bana inandı. Bana güvendi, hiç sorgulamadan 100.000 lirayı masaya şak diye koydu.
Nezih abi kim, tanıyor muyuz?
Tanımazsınız tefeci.
Lan sen bir de tefeciden para mı aldın?
Aldık abi, adam sorgulamadı ve aldık ya. Allah Allah.
Nasıl ödeyeceğiz o borcu?
Öderim Melek. Hiçbiriniz bana güvenmiyorsunuz. Ben öderim ya. Tek başıma bunları satar gene de öderim ya.
Nereye tek başına nasıl satacağım bunları ya?
Tamam o zaman biz yardım edelim ya. Ne olacak? Yardım edelim.
Aferin lan Furkan. Abi gelin siz de ortak olun. Gelin ortak olun. Madem alacağınız var, kazandığımız bütün paralar sizin olsun ya. He?
Zaten ben muhtemelen senden verdiğim parayı alamayacağım da bari ortak olayım.
İşte bu. Aynen öyle abi ya. Herkes yatırdığı para kadar hisse alır şirketten. Ne diyorsunuz? Sen %50, Melek %40, Furkan %8, ben de %2.
Sen hiç bat koymamışsın para.
Abi buralara takılma ya. Allah Allah. Sonuçta budur. Sen mali işlere bak. He? Paraya vallahi ben karışmayacağım. Sen mali işlere bak. Ne diyorsun?
Tamam diyorum, evet.
İşte bu ya.
Tamam ben ne yapacağım abi?
Bilgisayar işleri sende olsun. Ayıkmaz mısın?
Olur mu? Yıkırım abi.
Tamamdır. İşte bilişim tarafında da Furkan.
Ben?
Ben de abi o iş.
Sen de koordinatör ol.
Koordinatör benim en olmak istediğim meslekti. Tamam ben koordinatör olayım. Ne yapacağım peki?
Çay getir.
Ama evde de çay getiriyorum Yüksel. Burada başka bir şey yapıyorum. Bunları filan imzalatayım. Akşam da maaş.
Yani incele onları ya. Aynen öyle ya. Haydi hayırlı uğurlu olsun abi.
Hayırlı uğurlu olsun ya.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Gerçekten.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Girdik.
Furkan'ım hayırlı olsun.
Alamet.
Alamete.
Oh, abim hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Haydi bol kazançlar.
Haydi bakalım.
Ne yapıyorsun şimdi? Baksana ne kadar sipariş gelmiş. Bir bak bakayım. Bakayım.
Sıfır abi.
Sıfır çok az ya. Bu salak ürünleri kim satın alacak? Soktunuz bizi işe.
Lan oğlum seni var ya bıçaklarım bak ha.
Abi ne dedik ya?
Tamam abi ya zaten bu iş böyle olmaz abi. Bir reklam falan mı çeksek, ne yapsak?
Helal olsun lan sana.
Ha?
Reklam.
Ya biz ne anlarız reklamda? Saçma sapan konuşmayın ya.
Niye abi?
Abi çekenler anlıyor da mı çekiyor reklamı ya?
Evet.
Vallahi çekeriz ya. Ben bunları tanıtmak için işe başlarken aldım. Aha, kocaman kamera, tripod, hepsi var. Bak, şunu şuraya koyduk mu? Güzel de bir senaryoyla yaparız bu işi. Ne diyorsun Memduh abi?
Tamam ne yapacağız şimdi söyleyin o zaman.
İşte bu ya.
Ne yapacağız?
Senaryo abi. Her şeyden önce vurucu bir hikayemiz olması lazım. Bizim hedef kitlemiz kim? Çocuklar.
Evet.
Çocukları almamız lazım abi başta bizim. Doğru. Çocukları. Şimdi şöyle düşünün. Güzel, tatlış bir Anadolu ailemiz var. Anne, baba ve minik yavrumuz çocuktan oluşuyor. Yavrumuz karne hediyesi olarak babasına diyor ki, baba benim bütün karnem 5. Bana ne alacaksın diyor baba. Aynen bu şekilde kara kara, kara kara düşünüyor. Acaba ne alsam, ne alsam derken şah! Ne oldu?
Örümcek adam bir anda ekrana çıktı. Baba dedi ki aman Allah'ım örümcek adam geldi. Anne dedi ki bu ne ola, bu ne ola derken örümcek adam şah bir takla attı. Herkes bir anda şok. Örümcek adam şah bir takla daha attı. Aman Allah'ım dedi çocuk, baba bana bunu al, bunu al dedi. Örümcek adam şah şok, şah şok. Taklaları attı, ondan sonra girdi. Yüksel duvara yapışan örümcek adamları. Yüksel örümcek adamları. Bu kadar. Vallahi ben bunu altın portakala gönderirim. Allah belamı versin gönderirim. Bak tüylerim tiken tiken oldu. Sizde de oldu mu? Siktir edin tamam, önemli değil. Haydi o zaman başlıyoruz.
Kim neyi oynuyor abi o zaman?
He, rol dağılımı önemli.
Evet abi.
Tamam, ben ürünü en iyi bilen olarak ben ürünü satayım.
Tamam.
Baba, anne, çocuk. Güzel. Furkan, sen baba ol.
Tamam abi.
Melek anne olsun, Memduh abi çocuk olsun.
Lan oğlum benim bıyığım var lan.
Doğru söylüyorsun. Tamam, şöyle yapalım. Furkan baba ol. Melek çocuk olsun, Memduh abi anne.
Bıyığım var, bıyığım.
Meleğin de bıyığı var ya.
Ama dedi şey, oynamıyorum ya.
Tamam şöyle yapalım. Ben çocuk olayım, baba, anne.
Bu niye aklıma gelmedi lan? Hadi tamam.
Tamam.
Güzel.
Ben çocuğum.
Tamam.
Çocuğum.
Haydi Furkan'ım.
Tamam.
Haydi bismillah.
Hadi bakalım.
Haydi çocuk oldum.
Motivasyon, göster kendini.
Hadi.
Tamam.
Haydi 3, 2, 1, motivasyon. Furkan'ım çocuksun.
Anne meme.
Kestik. Bir. Ben anam değilim. İki. Anam olsa mememi mi sıkacağım?
Ya çocuk dedi ama.
Ayrıca yengen olabilirdi lan anan hayvan.
Ama çocuk ol dedin abi.
Oğlum biraz büyü sen de ya. Allah Allah.
Büyük ha.
Baştan, baştan çek, baştan çek.
Haydi. 3, 2, 1, kayıt.
Tamam. Baba, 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 baba.
Hı, hı.
Karne hediyesi olarak bana duvara yapışan örümcek adam alır mısın?
Sıçarım lan örümcek adamına.
Kestik abi, ne yapıyorsun ya? Ürüne neden küfür ediyorsun abi? Biz bunu satmaya çalışıyoruz ya abi.
Ha doğru, doğru, doğru. Baştan al.
3, 2, 1, oyun.
Baba, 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 karne aldım. Karne hediyesi olarak bana duvara yapışan örümcek adam alır mısın?
Oğlum, baban karne hediyesi olarak 250 gram kıyma aldı ya.
Kıyma istemiyorum. Duvara yapışan örümcek adam istiyorum.
Bey, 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 çocuğu kırma. Duvara yapışan bir örümcek alsana.
Müzik çok iyi girdi. Biraz arttır. Ben oğluma duvara yapışan bir örümcek almak isterim ama cebimde 5 kuruş para yok. Kaç para ulan bir duvara yapışan örümcek? Kaç para?
Yüksel girişimcilik. Yüksel girişimcilikte duvara yapışan örümcek adam. Sadece ve sadece 20 TL.
Ha, hem hesaplı hem eğlenceli.
Baba, baba, bana bundan al, bundan al.
Evet bey, alsana. Eline mi yapışacak?
Elime değil, duvara yapışacak.
<laughs> Tebrikler beyefendi. Size de yapışan budur. <laughs> 3, 2, 1. Yüksel örümcekleri.
Yapıştı.
Vallahi çok güzel oldu vallahi. Allah'ım şükürler olsun ya. Şerefsiz evladıyım bak tüylerim tiken tiken oldu. Bunu da çekti değil mi? Bunu sileriz değil mi lan?
Onu abi şey yaparım ben hallediyorum abi şimdi.
Burayı kır, burayı kır. Tamam.
Çok güzel. Bak şu an yükseldim biliyor musun? Yüksel.
Hemen yüklüyoruz abi bunu.
Yükseldim.
Abi bu kadar ya. Olay budur yani. Yükle onu, internete yükle.
Tamam abi.
Yükledin mi?
Tamam abi. Yüklüyorum abi.
YouTube'a at, YouTube'a.
Attım abi. Hayırlı olsun.
Oh.
Şimdi izlenmesini bekleyeceğiz.
İzlenmesini bekleyelim, müşteri yağacak ondan sonra. Allah'ım şükürler olsun ya.
Aynen öyle abi.
Bir saat sonra.
Kaç izlenmiş?
2.
Ne yapalım?
Biraz daha bekleyelim ya, izlenir.
Tamam.
2 saat sonra.
Kaç izlenmiş?
5.
Ne yapacağız?
Biraz daha bekleyelim. Bekleyelim.
Tamam.
Tamam.
3 saat sonra.
Furkan'ım kaç izlenmiş?
3.
Oğlum az önce 5'ti ya lan bu.
Abi iki kişi hesabı kapatmış. Ne yapayım ben yani?
Allah kahretmesin böyle reklamı ya.
Ya kim izler zaten bizim çektiğimiz işi Allah'ını seversen?
Evet izlemezler. Çünkü ünlü değiliz. Ama koordinatörünüz Melek Hanım bunu halletti. Bir ünlü birini çağırdı. Berna Sarıca'yı çağırdım. Kendisi influencer.
İnfluenzalara falan çağırma kızım. Burada bak bulaşır, hastalık bulaşır ya. İnfluenza risk yani. Bulaşıcı hastalık. İnfluenza.
Abi influencer.
Vallahi değil abi ya.
İnfluenza. De, o demedi mi? İnfluenza dedin.
Influencer diyor abi. Böyle internette ürünleri tanıtıyorlar. Hani almamızı teşvik ediyorlar ya. O işte. Berna Sarıca'nın da hatta 1 milyon takipçisi var abi.
Kim lan bu kadın? Hadi be.
Evet.
Memduh abi bunun 1 milyon takipçisi var. Hepsi alsa biz bütün stoğu bitiriyoruz.
Bütün stoğu bitirirsek biz tekrar stok sipariş ederiz. Bu sefer 2 milyonluk influenza'ya gideriz. O influenza da onları satarsa ne olur?
Yenisini alırız. 3 milyon, 4 milyon Cem Yılmaz'a kadar gider bu reklam.
Vallahi.
Vallahi gider.
Hepsi almazsa ne olacak? Hepsi almaz.
Ya hepsi almasın. 990 bini alsın yeter bana ya.
10 bin kişi almasın ya.
10 bin kişi de almasın canım.
10 bin kişi de almayı versin.
Alma.
Başlıyor şimdi mutfakta.